Biz bugün kızımla güzel bir mantı yapıyoruz. Mucizem de geldi. Torunlarımla şöyle tepsi mantısı yapacağız.
Ne yapıyorsun Yamaç?
Mantımızın malzemeleri: 2 tane yumurta, tuz, ılık su. Başka bir şey kullanmıyoruz ve un.
Ve un.
Bismillah diyerek yumurtalarımızı suyun içine katıyoruz. Siz su miktarını kendinize göre ayarlayın. Ben 2 tepsi düşünüyorum büyük tepsilerle. Tuzumu da atıyorum. Sert bir hamur olacağı için biraz daha tuz atalım. Ve karıştırıyoruz. Başka bir şey yok.
Hı.
Tamam anneanne. Sen mi karıştıracaksın? Al karıştır azıcık. Mucizem karıştıracakmış. Buğulemim karıştırsın. Ben de ununu katacağım. Bismillah diyerek ununu katalım. Gene çok olacak galiba. Suyu fazla koymuşum, anlaşıldı o. Biz bir zaman az yapamıyoruz. 2 tepsi mi, 3 tepsi mi olur bu? Şöyle unumuzu koyduk.
Yeter mi?
Ve kaşığı alalım artık.
Sanki.
Elle yoğurmaya geçeceğiz.
Değil.
Evet, sonra hamuru yaptıktan sonra Buğlem başlayacak yardım etmeye bana.
Efendim. Efendim.
Bismillah.
Efendim.
Oh oh oh, çok mu olacak bu mantı? Kaç tepsi yaparız hiç belli değil. Şöyle hep güzelce yoğuracağız hamurumuzu.
Yani. Ay.
Kim yiyecek bu mantıları Buğlem?
Hı.
Çok olacak bu anne.
Kim yiyecek anneanne? He?
Ben.
Çok olacak.
Kapatın. Hamurum oldu. Sert bir hamur. Böyle kaba koyuyoruz. Üzerinde kapatıyorum, dinlenmeye bırakıyorum. Evet, mantı için şöyle soğanlarımızı bir güzel doğruyoruz. Bayağı bir doğradım. Daha 3 kafa soğanım var. Fazla ufaltmaya da gerek yok. Bayağı bir kavuracağım çünkü onları. Bugün kızım bende, torunlarım. Onların istediğini yapıyorum.
Ama bir yararım dokunmuyor.
Olsun. Kamerayı çeksen yeter annene. En güzel yardım.
Yani.
Bak mucizem de hamur açıyor orada. Torunum da kocaman hamur yaptı.
Ama en kocaman. Anneanne bu dünyanın çok en kocamanı oldu.
Ya anneannesinin torunu olduğu belli. Kocaman hamur yaptı. Hamarat.
Sana bu ne? <laughs>
Canım yavrularım benim, bugün güzel bir mantı tarifi geliyor herkese. Trakya'nın meşhur mantısı. Soğanlarımı doğradım. Bir miktar da sıvı yağ koydum. Kavurmaya başladım.
Aa, sıvılı.
Hamurum dinlendi. Açımına geçiyoruz. Şöyle alalım bakalım hamuru. Ve yeniden bir yoğuralım burada.
Yes, yes, yes. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop.
Maya yok. 2 yumurta, tuz, su, un.
Anneanne o karışım nasıl oldu?
Evet. He?
O karışım nasıl oldu?
Hangi karışım?
Hamur karıştı.
O elimdeki.
Heh.
Bir yanlık oldu he.
Şöyle kesimini de yapalım. Güzel bir hamur oldu inşallah. Mantılarımız da güzel olur.
Benim de. İnşallah benimki büyük daha olur. Büyük olmadan yoksa olmaz. Değil mi anneanne?
Hamurlarımızı böyle güzel güzel yuvarlıyoruz. Büyük olanları eşitliyoruz.
Neden yuvarlıyoruz?
Sonra açacağım buğulem gibi. Açımına başlayacağım.
Yani Allah bir şey var.
Bakalım buğuleminki mi büyük, anneannesinin mi olacak? Hadi bakalım.
Yarış yok herhalde.
<laughs> Yarış yok diyor bak Buğlem.
Yarış yok anneannesi.
Evet.
Var ya o zaman tamam.
Tabii ki en tatlı Buğuleminki olacak.
En büyük benimki olacak çünkü.
En büyük Buğuleminki en tatlı.
Çünkü sen başlayamadın öyle. O yüzden.
Mantı hamurumu açmaya devam ediyorum.
Anneanne o zaman yarışta hile yaptın.
Neden anneanne?
<laughs>
He?
Yani telefondan görüyorum yakın.
İkinci hamurumu da açıyorum. Gayet de güzel oluyor baksana maşallah. Bir hamuru açtık. Bu da ikinci hamurumuz. Kıymasını kattık. Soğanları kavurmaya devam kıymayla birlikte. En son karabiberin tuzunu verebiliriz biraz sonra.
Karabiber.
Kıyma da lezzetlensin. Pul biberi katalım mı? Biraz az bir şey pul biberi katalım.
Katalım ama
Çok az.
Buğulemin
O kadar acı olmaz. Ama sen bilirsin. İstersen katmayız.
renk katsan diyorsan koyarız azıcık. Bu köşede.
He. Kıymalar şahane bir şekilde kavruldu. Tuzunu da verelim. Yarım kaşık daha verelim.
Karabiberini de serpelim. Serp kızım, serp. Serp. Karabiberi bol olsun, güzel olur. Karabiberli. Tamam. Karıştıralım. Pul biberi kararsızım, acaba biraz koysak mı? Çok az bir lezzetlendirsek mi?
Koyacağız artık. Ömür yolu yaptıysa. Koysak mı koymasak mı?
Evet. Annenin aklına geldi mi?
Koyayım da.
Koy birazcık daha. Tamam. Evet. İç harcımız olmuştur.
Kapatayım mı?
Kapat kapat. Kapat. Kızım yanımda, bugün şanslıyım. Çekimlere bana yardımcı oluyor. Bu da kenarına alıp ziyan etmeyelim onu da. Tamam. Şimdi doldurma işlemine başlıyoruz. Şöyle iç harcımı alıyorum.
Başla bakalım anneciğim.
Başlıyorum bakalım.
Başla. Tek başına yapabilirsin.
He?
<laughs> Tek başına yapabilirsin. Hiç sorun yok. Ben seni çekerim böyle sen.
<laughs> Şöyle çay kaşığına kıymamızı fazla mı koyayım?
Fazla bile koyuyorum.
Daha mı az koyalım?
Evet. Kapanmayacak.
Değil mi? Ufak mı kestim? Ne yaptım?
Vallahi çok koydun anne.
Biraz daha büyük kesmem gerekirdi herhalde. Bizim mantılar öyle ufak olmuyor. Ben bunu biraz ufak kestim herhalde. Bir dahaki hamuru daha büyük keserim. Fark etmez.
İçine de çok koydun. Onları böl.
He? Bakacağım şimdi, kapanmazsa alacağım.
Böl öyle.
Deneyeceğim. Yakından göster Neşko. Şöyle. Hı. Bakalım kapanışın nasıl olacak. Heh.
Kapanmaz o.
Bir bakalım. Şöyle yapıyoruz. Evet. Aynen bu şekilde veriyoruz. Daha büyük kesersek daha da iyi olacak. Heh. Şekil bu. Çekeyim değil mi yakından?
Hı hı.
Bak şöyle dört kulak olacak mantılarımız.
Anne, gelebilir miyim?
Heh. Evet. Aynen bu şekilde yapıyoruz ve tepsimize koyuyoruz.
Heh, şekil bu.
Anne gelebilir miyim?
Gel anneannem gel. Gel. Ama telefonu kapat anneannem sesini.
Anne zaten.
Heh. Mantılarımızı böyle büzüyoruz. Şekil verip tepsiye koyuyoruz. Kızım içini dolduruyor. Ben de kapatıyorum. Kızımın mantıları. Bak annesinden daha güzel sıkıyor vallahi. Bak, kimin kızı bunlar be?
Hiçbir.
Maşallah yavruma bak. Ne kadar güzel oluyor şekilleri. Ben de buradan alıp şöyle. Mantının ufak olanı burada pişiyor. Burada da bir büyük tepsi dolmaya başladı. Kızım burada kapatıyor koyup. Buğulemim de mucizem de kesiyor. Anneannesi de bir taraftan hamurları açıyor. Mantımı çıkarıyorum. Burada ışıktan beyaz duruyor. Nasıl aşkım?
Bence olmuş anne. Daha da
Oldu. Daha fazla yakmayalım. Suyunu verelim mantının. Evet, mantılarım kızardı. Burada da suyunu kaynattım. Böyle sıcak sıcak verelim.
can.
Evet, ses gelecek böyle.
Vallahi cazırlıyor.
Mantılar fırına girmeye hazır. Bir tepside burada suyunu koydum. Pişti. Son dakikaları. Burada da mantı için suyum kaynıyor. Öteki nar gibi mantımız pişti. Bir tepsisini koyuyorum masaya. Böyle harika bir mantı. Mantılarımın servisini yapıyorum. Şuraya bakın, harika mantılar oldu. Yanına ayranını yaptık. Nar gibi kızardı. Trakya mantısı. Mantılarım oldu. Servisini yaptım. Tabaklara koyuyorum. Şahane kızardı. Mis gibi oldu. Tepsi tepsi mantılar.
Şöyle bak. Buradan alıyoruz. Şöyle çiçek gibi mantılar. Çiçek çiçek. Yumuşacık. Mis gibi mantı. İki fırın ikisi de çalışıyor. İkisinde de mantılar pişiyor. Bir taraftan yeniyor, bir taraftan pişiyor. Yaparsanız sizlere de afiyet olsun. Bizlere de afiyet olsun.